Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı. Hazreti Peygamber ve pazardaki satıcı. Peygamber Efendimiz bir gün pazardayken buğday satan bir adama rastladı. Satıcıya nasıl satıyorsun diye sordu. Adam da kendince nasıl satış yaptığını anlattı. O esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme elini buğdayın içine daldır diye vahyedildi. Allah Resulü de elini çuvalın içine daldırdı ve buğdayın ıslak olduğunu gördü. Bunun üzerine insanların görmesi için ıslak olanı üst tarafına koysaydın ya dedi. Sonra da şöyle ilave etti. Bizi aldatan bizden değildir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Kusurlu bir malı ayıbını söylemeden satmak bir Müslümana helal olmaz.